Kahramanmaraş Mado Kadriye Kanbur İlkokulu Anneler Günü dolayısıyla etkinlik düzenledi. Bir I sınıfı öğretmeni Tuğrul İpek tarafından düzenlenen Annem Beni Gözümden Tanır etkinliğine öğrenciler ve anneler katıldı. Eğlenceli dakikaların yaşandığı etkinlikte anneler ellerinde bulunan çocukların göz resimlerinden kendi çocuklarını bulmaya çalıştı.
Hayatımda geçirdiğim en güzel anneler günü oldu diyebilirim. Çünkü öğretmenimiz o kadar güzel bir şey düşünmüş ki annem beni gözümden tanır yarışması yaptık. 36 öğrencimizin her annesi tek tek kendi çocuğun gözlerini bulmaya çalıştı. Gözünden tanımak ne kadar o kadar gözün içinde zor olsa da hemen tanıdık çocuklarımızı. O kadar güzel bir anı ve hediye oldu ki bizim için, öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz.
Başarılı bir şekilde çocuklarını tanıyan anneler ise mutluluklarını Aksu Haber'e paylaştı.
Bugün Tuğrul İpek hocamızın Anneler Günü etkinlik programına katıldık. Öğretmenimize sonsuz teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir program hazırlamış. Annem Beni Gözümden Tanır yarışması yaptık. Tüm çocukları tek tek tüm annelerimiz de gözlerinden tanıdı. Emeği geçen herkese, özellikle Tuğrul Hoca'ya ve eşine sonsuz teşekkür ediyorum.
Bir I sınıfının Anneler Günü etkinliğindeyiz. Öğretmenimiz Tuğrul İpek'e çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel günde bizleri düşünerek güzel bir etkinlik hazırlamış. Ayrıca eşi Gülşen Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz. Hem çocuklar hem biz çok mutlu olduk. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.